World Truck Simulator World, her neyse arkadaşlar. Bugün sizle dedim oyunu silmeden video çekeyim, bilmiyorum siler miyim? Tam da olarak yani. Bir dakika arkadaşlar. Acaba ne yapsam ilk kontrolü. Ya şu bu amına kodumun şeyini anlayamadım ki. Arkadaşlar yardımcı olun bana. Heh, tamam yaptım arkadaşlar. Hadi başlayalım. Oyun bu arada devam ediyor. Normalde bize vagon öneriyor. Neyse yorumlarda adınız ikinci şeyini istiyorsanız. Haydi yola çıkalım. Bu arada arkadaşlar sizin için çekiyorum video. Oyundan bilginiz olsun. Bu arada şunu şöyle yapıyorsunuz bakın. İstediğiniz gibi basıyorsunuz. Bakın böyle. Neyse basmayayım, dururuz şimdi. Durmaya gerek yok. Oyunu öğrenmiş oldunuz. Bakın işte böyle. Veya şeye bakmak yok herhalde, sola. Aa, varmış. Belki yetişmeden yani gideceğimiz yere bitirebilirim videoyu. Bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Yorum da atın arkadaşlar. Ne videosu çekeyim, korkumu. Bu arada korkuyu bıraktım arkadaşlar, çekiyordum. Bir zevki kalmıyor, ne yorum geliyor ne bir şey. Alın size göstereyim. Bir dakika.
Durmuyor ki bu. Neyse, görmüş olduğunuz bu kendi otomatik vites ayarlanıyor. Oyunda vites var, bu yan güzel. Tabii ki de en güzel tır oyunu yani. Bu değil. Niye derseniz yollar bilmem neler aynı ama bir dakika göreceğiz aynı mı bilmiyorum. Ona göre oyunu sileceğim yani. Her yer aynıysa böyle sileceğim arkadaşlar. Ama değilse hani bilmiyorum. Bu arada arkadaşlar öneriniz nedir? En güzel tır oyunu yani hangisidir? Yorumlara yazın. Bana güzel bir tır oyunu önerin. Yani videolarda çekmediğim oyun. Hiç buraya kadar gelmemiştim. Şu an sizle birlikte oynuyorum. Yani derken yollarda işte o gerilere o işte buraya falan gelmişim, sonra bitirmiştim. Buraya bile değil, biraz daha geri. Yani video çekmemiştim. O zaman sonra oyundan çıktım. Böyle arkadaşlar. Dedim oyunu silmeyeyim, video çektim. Hani bilginiz olsun nasıl bir oyun. Direkt yüklemeyin. Videoda yazın. Hani silip yüklerseniz bazen megabyte falan sorunu oluyor. Ben de öyle yapmış olacağım eğer silersem, ama büyük ihtimal silmeyebilirim de silebilirim de, %50 şansım. Dur kornayı da gerek bir dakika. Bir dakika. Tamam arkadaşlar, böyleymiş. Güzel yani. Hadi full gaz. Her yer aynı mı? Bir dakika, biraz daha gidek. Eğer ikinci bölümünün gelmesini istiyorsanız yani yorumlara yazın arkadaşlar. İşte grafikler böyle. Bu arada arkadaşlar arkamda araç var. Bu oyunda geliyor muydu? Neyse.
Biraz daha hızlı gidebilsek iyi olacak. Ama gidemiyoruz. Bu ara gaza tam basayım. El kayması oluyor. En nefret ettiğim şey. Tamam, şimdi tam bastık. Ve coşuyoruz. Ha, bakın. Selamünaleyküm. Devam ediyoruz arkadaşlar. Videodan atmıştı maalesef. Bu programı, yani video çekme programı görüyorsunuz. Nereyle başlıyor adı unutmuşum. Yani geçen değil de birkaç gün oldu. Yine tır oyunu çekmişim ve yine şey çıktı. Yani şeylerden ayarlama yaptım. Mesela şimdi devam ediyorum. Yani 40. saniye yazıyor ama öyle değil. Kaçıncı dakikadayım ben bile unuttum. Neyse arkadaşlar, devam edelim artık. Full gaz basalım. Arkadaşlar gerçekten yani kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizin için videoları çekiyorum. Ne bir şey. Maalesef YouTube'dan bir şey kazandığım yok. Yani nasıl kazanır yaparım bunu da bilmiyorum. Bismillah, tövbe estağfurullah. Neyse arkadaşlar. Ben videoyu bitireyim en iyisi. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve bay bay. Dediğim gibi arkadaşlar. Yani hakkımı verin. Hakkını verin derken yani beğenin en azından, abone falan olmazsanız da. Teşekkürler arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Yorumlara yazın. Bu ara yerler hep aynı sanmıştım. Böyle apartmanı var. Şimdi fark ettim. Neyse arkadaşlar ve bay bay.